Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. iOSnet kolajen, kolajen ve içerindeki diğer maddeler sayesinde etkinliği en üst düzeyde olmaktadır. Kolajen kana karıştıktan sonra cilde etki etmesi için özellikle iki şeye ihtiyaç duyar. Bunlardan bir tanesi su, bir diğeri de C vitamini yani vitamin C. Peki kolajen nasıl olmalıdır? Tip bir mi, tip iki mi, tip üç mü, balık kolajeni mi, sığır jelatini mi? iOSnet kolajende e, balık kaynaklı kolajen, en değerli kolajen bulunmaktadır. Ayrıca hyaluronik asit içermektedir. Hyaluronik içeriğindeki hyaluronik asit sayesinde cilt kırışıklıklarında, eklem rahatsızlıklarında, reflü tedavisinde, yaraların iyileşmesinde, cilt kuruluğunda ve kronik yorgunlukta etkiliği en üst düzeydedir.